Geceleri başınızı yastığa koyduğunuzda rahat bir uykuya mı dalıyorsunuz, yoksa içinizde bir şeylerin ters gittiğini hissediyor musunuz? Sabahları yorgun, halsiz ve uykunuzu alamamış halde mi kalkıyorsunuz? Belki de bunun nedeni sandığınız gibi stres, yoğunluk ya da kötü bir yatak değildir. Aslında çok daha derin ve ciddi bir şeyin habercisi olabilir. Evet, gece uyumadan önce farkında olmadan yaptığınız bazı alışkanlıklar kalbinizi zorluyor, hatta sessizce yoruyor olabilir. Bu videoda özellikle kalp sağlığı açısından tehlike oluşturan ama birçok kişinin hiç fark etmeden yaptığı basit gece alışkanlıklarını konuşacağız. Bunlar belki de sizin de hayatınızda var ve farkında olmadan kalbinize zarar veriyor olabilir. Ama merak etmeyin, bu alışkanlıkları fark ettiğinizde küçük değişikliklerle büyük iyileşmeler sağlayabilirsiniz. Haydi gelin, kalbinize daha fazla zarar vermeden bu önemli detaylara birlikte bakalım. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor, kalbimiz gün boyunca hiç durmadan çalışan bir kas. Gündüzleri tempomuza ayak uyduruyor, stresle mücadele ediyor, yediklerimizi pompalıyor, hareket ederken kaslarımızı besliyor. Ama geceleri... İşte geceleri onun dinlenmeye ihtiyacı var, tıpkı bizim gibi o da rahatlamalı, gevşemeli ve yenilenmeli. Fakat bazı alışkanlıklar var ki bu gece dinlenmesini engelliyor ve kalbi bütün gece boyunca streste bırakıyor. İlk olarak konuşmamız gereken şey gece geç saatte yemek yemek. Evet, belki akşam yemeğini erken yediniz, biraz atıştırmak istediniz ya da aç yatmak istemediniz. Ama uyumadan hemen önce yenen yemekler, özellikle de ağır ve yağlı yiyecekler, sindirim sistemini gece boyunca çalışmak zorunda bırakıyor. Bu da kalbin yükünü artırıyor çünkü sindirim sistemiyle birlikte kalp de daha fazla kan pompalamak zorunda kalıyor. Üstelik bu durum gece tansiyonunu artırabiliyor, kalp ritmini bozabiliyor ve hatta reflü gibi sorunlara da yol açabiliyor. Peki ya gece içilen çay ve kahveler? Birçok kişi beni rahatlatıyor diyerek uyumadan önce bir fincan çay ya da kahve içiyor. Ancak bu içeceklerde bulunan kafein sinir sistemini uyarıyor ve kalbin dinlenmesini zorlaştırıyor. Özellikle kafeine hassasiyeti olan kişilerde gece kalp çarpıntısı, düzensiz kalp atışları ve uyku bölünmeleri sıkça görülüyor. Bunun yerine bitki çayları tercih edilebilir. Özellikle melisa, papatya ve ıhlamur gibi sakinleştirici özelliği olan bitkiler hem sinir sistemini rahatlatır hem de kalbin daha huzurlu bir uykuya geçmesini sağlar. Bir diğer çok önemli konu ise gece geç saatlere kadar dijital ekranlara maruz kalmak. Telefonlar, tabletler, televizyonlar, hepsinden yayılan mavi ışık beyinde melatonin üretimini baskılıyor. Melatonin, sadece uykuyu başlatan değil, aynı zamanda vücudu tamir eden bir hormon. Kalp de bu tamir sürecinde dinlenip kendini yeniliyor. Ancak ekran başında geçirilen her dakika bu süreci kesintiye uğratıyor.
Ayrıca geç saate kadar sosyal medya ya da haber sitelerinde gezmek zihni uyarıyor, stres seviyesini yükseltiyor ve bu da kalp ritmini olumsuz etkiliyor. Gelelim bir başka sinsi düşmana. Gece boyunca açık bırakılan ışıklar. Belki siz de loş bir ışıkla uyumayı tercih ediyorsunuz ama araştırmalar gösteriyor ki gece tam karanlıkta uyumak kalp sağlığı açısından çok daha faydalı. Çünkü ışık, vücudu gece değil gündüz zannederek hormon dengesini bozuyor. Bu da kalp üzerinde dolaylı bir baskı yaratıyor. Tam karanlıkta uyuyan kişilerin tansiyonlarının daha stabil olduğu, gece kalp atışlarının daha düzenli seyrettiği bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Şimdi de gece uykusunu etkileyen bir başka önemli detaya gelelim: yüksek stresle uyumak. Gün içinde yaşadığınız gerginlikleri gece yatağa taşırsanız, bu durum kalp üzerinde ciddi baskıya dönüşebilir. Uykuya geçmekte zorlanmak, gece boyunca sık sık uyanmak ya da sabah yorgun uyanmak gibi şikayetlerin temelinde çoğu zaman gece stresi yatıyor. Kalp ise bu süreçte hiç dinlenemiyor. Bu yüzden uyumadan önce zihni boşaltmak çok önemli. Günlük bir defter tutmak, meditasyon yapmak ya da sadece birkaç derin nefes almak bile kalbi rahatlatmak için yeterli olabilir. Ayrıca hemen her gece yapılan ama pek konuşulmayan bir alışkanlık daha var. Sosyal medyada olumsuz içeriklere maruz kalmak. Gece yatmadan önce haberleri takip etmek, olumsuz yorumlar okumak ya da korku, gerilim içerikleri izlemek, farkında olmadan zihinsel ve duygusal bir stres yaratıyor. Bu da doğrudan kalp sağlığını etkiliyor. Çünkü vücut gerçek bir tehdit varmış gibi tepki veriyor. Adrenalin yükseliyor, nabız hızlanıyor ve kalp ritmi bozuluyor. Uykuya geçerken bu stresle uyumak, kalbi bütün gece boyunca baskı altında bırakmak demek. Oysa günün son saatlerini huzurla geçirmek, kalbin en büyük ihtiyacı. Peki ya gece yatmadan hemen önce yapılan yoğun egzersizler? Sağlıklı yaşam için hareket elbette önemli ama zamanlaması da en az kendisi kadar kritik. Gece saatlerinde yapılan yoğun fiziksel aktiviteler kalp ritmini yükseltiyor, adrenalin seviyesini artırıyor ve uykuya geçişi zorlaştırıyor. Bu durum gece boyunca kalbin dinlenmesini engelleyebiliyor. Egzersizi günün erken saatlerine ya da en azından yatmadan üç dört saat öncesine almak çok daha faydalı olacaktır. Ve son olarak farkında olmadan yapılan ama oldukça yaygın bir alışkanlık. Yatmadan önce negatif düşüncelerle zihni doldurmak. Yarın ne olacak? Bu işler nasıl düzelecek? Ya kötü bir şey olursa? Gibi düşünceler zihinsel bir gerginlik yaratıyor ve kalbi tetikte tutuyor. Bu da o çok ihtiyaç duyulan derin uykuyu engelliyor. Bunun yerine minnet duyduğunuz üç şeyi düşünerek uyumayı deneyin. Araştırmalar gösteriyor ki şükür duygusu hem zihni hem kalbi rahatlatıyor. Sevgili dostlar, kalbimiz sessizce çalışır ama sağlığı bozulduğunda sesini çok gür çıkarır. Bu yüzden onu zorlamadan, fark etmeden yoran bu alışkanlıklardan kurtulmak büyük fark yaratabilir.
Unutmayın, küçük değişiklikler büyük iyiliklerin kapısını aralar. Gece uykunuzun kalitesi arttıkça kalbiniz daha güçlü, daha huzurlu olur. Eğer bu videoda sizin de hayatınızda olan bir alışkanlıktan bahsettiysek, yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Belki de başka bir izleyici için de farkındalık yaratmış olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı, huzurlu ve kalbinizle barışık nice günler dilerim.